Sağlık bir canlının sahip olabileceği en büyük varlıktır. İnsanlığın sağlığı için gece gündüz durmadan çalışan tüm dünya sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı Asal Koleji olarak kutluyoruz. Ben Doktor Erol Karaçelik. Tıp Bayramı'nı kutladığı için Asal Koleji'ne teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Merhaba ben Nur. Asal Koleji'ne Tıp Bayramı'nı kutladığı için teşekkür ederim. Hello ich I'm Maria from Chicago, Illinois, United States. I'm grateful to ASSAL College for congratulating me the day of medicine Greetings from United States! Hallo Türkei! Ich bin die Milena aus Potsdam, eine Stadt in der Nähe von Berlin. Ich wollte nur kurz der ASSAL-Schule riesen Dankeschön aussprechen dafür, dass ihr an uns und an den Tag der Medizin gedacht habt.

Хочу выразить свою благодарность Асал Колледжу за поздравление меня с праздником медицинского работника. Спасибо большое, Турция! Hello, Asal College students. I would like to thank you for congratulating me the day of medicine. I'm so proud of you and your teachers. Greetings from the USA. Hello, Turkey. I'd like to thank Asal College for congratulating me to the day of medicine. Greetings from Canada. Menipenda kushukuru Chu cha Asal kwa kutupongeza katika wiki ya matibabu. Shukrani. Salam Türkiye. Nadir Bey. için Asal Koleji'ne özümden darslık oldum dilerim. Kırgızistan Respublikasından arangale Ciao Türkiye. Sono bereket dall'Italia. Voglio esprimere la mia gratitudine al collegio Asal. per essersi congratulato con me per la giornata medicina. E, saluti da Ciao. Здраво, јас сум Александра од Македонија. Сакам да му се заблагодарам на училиштето АСЛ за тоа што ми го чистите денот на медицината. Кулем поздрав од Македонија. Здраво, јас сум Наджи из Црне Горе. Жалим да се захвалим АСЛ школи што ми ја честитала дан медицине. Поздрав из Црне Горе.

Thank you, Asal College, for celebrating Medicine Day. Hello, Turkey. Greetings from India. I'd like to thank the Asal College for congratulating me on the Day of Medicine. Greetings from India. Bohot Bohot Dhanavad. مرحبا يا أصدقاء أنا رزان من سوريا أود أن أتقدم بالشكر لأصال كوليج وذلك لاحتفالها بعيد الطب أنا فخورة بكم وبمدرسيكم Min Suriya selamat